Şimdi söz sizde. Burada biz, ben, belediye başkanımız, efendim daimi başkanlarımız hep beraberiz. Sorunlarınız, efendim aklınıza takılanlar, Dursunbey için e, hayal ettiğiniz, bizden istediğiniz, değil mi abi, beraber ne olabilirse biz bunları not alacağız.
Sayın Büyük Belediye Başkanımızın gelip ilçe başkanımız Ramazan Bahçıvan ile beraber olup Dursunbey'in sorunlarını çözmeye geldiği için tekrar teşekkür ederiz.
Benim yolum hiç daha asfalt atılmadı. Ama şu an çok kötü bir durumda. Asfaltım yok köyümde.
Benim köyümün, mahallemin içerisinde taş döşeme oranı üçte bir civarındadır. Mahalle aralarının taş döşemesi çok zayıf.
Ahmet Bey Başkan'dan, milletvekiliğinden beri çalışıyoruz yani. Sempatik, kendini halka sevdirmiş, halkın yanında, halkla iç içe birisi. İnşallah bundan sonraki çalışmalarında başarılı olur. Halkın dertlerini öğreniyor yani, ne derdi varsa halk anlatıyor. Güzel bir şey.
Vallahi ilk defa böyle bir şey oldu. İyi oldu. Yani her şey istişare olur. Her şey birlikten olur. E, beninle bir şey olmaz. Buradan teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık. Yolu açık olsun, bahtı açık olsun.
Halkıyla buluşmaya geldi. Halk buluşmasına, halkların sorununu dinlemeye, herkese birebir tek tek yola çıktığımız gibi herkese yakın Ahmet Akın geldi. Başkanımıza teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.